Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle şöyle çok güzel bir örnek yapacağız. Ben çok beğendim arkadaşlar bu örneği. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Çok, çok da kolay ve zevkli yapılması. Arkası da önü de aynı. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Arkalı önlü örnekleri çok amaçlı kullanabiliyoruz arkadaşlar. E niye derseniz atkıda arkan ön fark etmeyecek. Şalda, ondan sonra yelek, çanta, ondan sonra aklınıza ne geliyorsa bebek battaniyesinde çok yakışıyor kalın bir ipten yaptığınızda. Benim ipim birazcık böyle merseriziye benzer. Merserize değil arkadaşlar. Bim'den aldığım bir ip. Altın ilmekti galiba markası. Onun böyle merseriziye benzer bir ipi. Çok güzel, her şeye çok yakışıyor ve tüylenmeyen bir ip. Çok değişik bir ip yani. Benim çok hoşuma gitti. Örneklerde de çok şık duruyor. Çok örneğimi bundan paylaşıyorum. Şimdi bunu beraberce yapacağız arkadaşlar. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım da varsa onlar da hoş geldiler. Ee, beraberce yapalım. Her akşam saat sekizde yeni videomu yayınlıyorum. Hepinizi oraya beklerim arkadaşlar. Şimdi bunu yaparken ben üç numara tığ kullandım arkadaşlar. üç numara tığ tam uydu buna. Ee, sizin yaparken de eğer elinizde böyle ipiniz yoksa tığınızı ayarlayamıyorsanız arkadaşlar, ipinizden tığınız birazcık kalın olsun. Öyle o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi zincirimi normal çektim şöyle. Çok e, sıkı da değil, çok ince de şey de değil, gevşek de değil, normal zincir çektim. Bu hmm, ipim, bu ipim de aynı marka arkadaşlar. Onun farklı rengi sadece. Şimdi başlarken hemen şu ilk e, zincirimin içine bir tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Şöyle bir tane sık iğne yaptım. Ondan sonra bir zincir, iki zincir çektim, özür dilerim. Şimdi buradan bir, iki tane bırakıyorum. Pardon, hemen arkadaşlar zincirimden iki, iki zincir yan yana yapacağım. Hemen bir şey koymayacağım. Bir, bu iki zincir, ikinci zincirim. Pardon, bir, iki zincir. Aynı işlem yapayım, boş ver. Şimdi şöyle iki tane bıraktım. Gördüğünüz gibi şuradan iki tane zincir ve bir sık iğne yaptım. Başını doluyorum. Onun yanına şöyle üçünü bir çektim. Özür dilerim. Şöyle iki, iki çektim. Onun yanına, yanındaki zincire bir, iki, iki çektim. Bir, iki zincir çektim. Hemen onun yanına arkadaşlar şöyle yanına batıyorum. Bir, iki, iki çektim. Onun yanına Yanındaki zincire batıyorum. iki iki çektim. Onun yanındaki zincire başını dolamadım ve sık iğne yaptım. Şu şekil. bir iki zincir çektim. iki tane zincir bırakıyorum. Üçüncü zincirin içine bir tane sık iğne yaptım. Başını doladım. Onun yanına iki iki trabzan çektim. Onun yanına yanındaki zincire başını doladım. bir iki iki çektim. iki zincir koyuyorum araya. Aynı bakın şöyle. Onun yanına bir iki iki çektim. Başını doladım. Hemen yanındaki zincire iki iki çektim. Onun yanındaki zincire bir sık iğne yaptım. Şimdi bir örnek daha yapamayacağım büyük bir ihtimal. De, de, şöyle iki tane bıraksak sığmaz. Onun için bu şekilde örneğim bana yetiyor. Bir, iki zincir çektim ve iki tane boşluk bıraktım. Bir sık iğne yaptım. Şöyle arkadaşlar bir, iki, üç, dört zincir. Bu sonlandırırken de bu şekilde sıranın sonunu bu şekilde yapacağız. dört zincir çektim. Döndüm. Başını doluyorum arkadaşlar. Hemen yanındaki zincire, şey sık iğnemin içine tekrar göstereyim. Başını doluyorum. Hemen buraya batıyorum. Dibine bir, iki, iki şeklinde uzun trabzan yaptım. bir, iki zincir. Şimdi bu yuvamın içine bir, iki tane trabzan yaptım. bir, iki zincir. Şimdi bu bakın şu aşağıdaki yuvam şuraya başını doladım. İçine bir, iki, iki çektim. Tekrar aynı yere bir, iki, iki. bir, iki zincir. Yuvanın içine bir, iki tane sık iğne yaptım. bir, iki zincir. Başını doladım ve buradaki arkadaşlar Bir tanesini yuvanın içine yapıyorum. bir, iki, iki çektim. Bir tane de trabzanımın şu baş, en sondaki sık iğnemin içine trabzanımı yaptım. bir, iki, iki. Şimdi arkadaşlar şöyle örneğimizi kurmaya devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi bir zincir çektim ve döndüm şu şekil. Bakın arkadaşlar şöyle bir, iki, üç zincir. Pardon, üç zincir çekmiyoruz. Bir zincir çektik. Şöyle tutuyoruz arkadaşlar, bakın. Şuraya önce bir tane sık iğnemi yapıyorum. İlk sık iğnemi. Şimdi yuvamın içine, şu yuvamın içine bir sık iğne, bir trabzan, bir uzun trabzan, bir, iki, iki. iki zincir çektim. Şimdi buraya devamı uzundan bitirdiğim için uzundan devam ediyorum. Trabzan, bir sık iğne. Şimdi bir, iki sık iğne zincir, buraya sık iğne ile devam ediyorum. Bir trabzan, başını doladım. Şimdi uzun trabzan yapacağız. üç üç seferde çıkacağız. bir, iki, üç seferde. iki zincir. Şimdi o üç seferde çıktığımız için bunu da üç seferde yapacağız. bir, iki, iki. Buraya trabzan, iki, iki ve sık iğne arkadaşlar. Sık iğne ile bitirdik ve buradaki sık iğne zincirimizin içine, en sondaki şuradaki zincirimin içine de bir sık iğne yapıyorum. Aynı işlemi tekrar ettim. Burada da sık iğne ile başlamıştım. Burada sık iğne ile bitirdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve döndüm arkadaşlar. Bakın. Başını doluyorum. Hemen şuradaki sık iğnemin içine bir trabzan yapıyorum. Şu ikili trabzanım gidiyor. Şuraya bir, iki zincir çekiyorum. Bu yuvamın içine bir, iki sık iğne. bir, iki zincir. Şimdi bu aşağıda olan yere, buraya başını doladım. bir, iki, iki seferde çık, üç seferde çıkıyorum trabzana. Aynı yere tekrar Bir, iki zincir ve buraya sık iğne, tepelere sık iğne, aşağılara trabzan. Bir, iki zincir. Şimdi şurada arkadaşlar iki tane sık iğne şeyim var. Bir ve iki. İki tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim ve döndüm. Bakın şöyle. Şimdi hemen buna bir sık iğne yapıyorum. Bakın arkadaşlar. İki zincir çekip hemen şuna bir sık iğne yapıyorum. Bakın burada hem sık iğnem hem şeyim var. Şimdi buranın içini dolduruyorum. Bakın şuraları. Tepeden hariç. Bunun içine bir sık iğne, bir trabzan, bir trabzan daha. Bir, iki, iki çekiyorum onu. Boş iki sefer iki zincir, aynı yer. Karşıya geçiyorum ve sık iğne ile bitirdim. Şimdi burayı sık iğne ile burayı yapacağız ama sık iğne ile başlayacağız. Bir, iki zincir, sık iğne ile başlıyorum. Trabzan yapıyorum ve uzun trabzan yapıyorum. üç seferde çekiyorum. bir, iki, üç. iki zincir. Burayı da şimdi bundan bitirdiğim için burayı tekrar uzun trabzandan başlıyoruz. Ve sık iğne. Şimdi burada iki tane trabzanım var. Bunun içine bir sık iğne, bir de zincirimin içine sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir döndüm. Bakın arkadaşlar örneğimiz oluşmaya başladı. Bu şekilde devam edecek. Hep aynı arkadaşlar. Hiç yer değişmiyor. Gördüğünüz gibi sık iğne ile başlıyor, uzuyor. Uzundan başlayıp sık iğne ile bitiyor. Bir sıra daha yapalım arkadaşlar beraberce. Döndürdüm örneğimi. Şimdi bakın şurada bir şeyim var. Şu, şunun tepesine bir tane trabzan yapıyorum. İki trabzanım oldu. Özür dilerim arkadaşlar. Onu uzun trabzan yapacağız onu. Şimdi yapıyor. Bir, iki, iki seferde çıkacağız. Bir, iki zincir. Hemen buraya bir sık iğne, iki tra-, iki zincir. Bu araya da trabzanımızı yapıyoruz.
İki zincir. Hemen buraya iki tane sık iğne. Bir, iki. İki zincir. Burada iki tane sık iğnem var. Onların tepelerine iki tane trabzanımı yapıyorum. Bakın şöyle trabzanla bitiyor. İki trabzanla. Burada da aynı. İkisi de aynı olacak iki tarafta. Şimdi biz bir tane daha yapacağım. Bir zincir çektim ve döndüm. Bakın arkadaşlar, burada iki tane trabzanım var. Bir buna sık iğne, bir buna sık iğne. Şimdi örneğimi yapacağım. Sık iğne, trabzan ve uzun trabzan. üç seferde çıktım. iki zincir, yine uzundan devam ediyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Trabzanım iki, iki. Bir tane de sık iğne. Bir, iki zincir. Buraya yine sık iğne. Bu örneğimi yapıyorum. Yine sık iğne. Bir tane trabzan. Bir tane de uzun trabzan. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki zincir ve buraya devam ediyoruz. Uzundan devam ediyoruz. Evet. Ve sık iğne ile bitiriyorum. Burada iki tane şeyim var. Bir sık iğne bu tepeye, bir tane de zincirimin içine bir sık iğne. Bakın arkadaşlar, bu şekilde oldu. Örneğimiz biraz kafanız karışık gibi karıştırmış olabilirim. Belki daha karışıkmış gibi gelmiş ama gelmiş olabilir ama gerçekten çok kolay. Örneğim de şu şekilde bakarak bile çıkartılabilecek bir örnek. Gerçekten çok kolay bir örnek. İnşallah beğenirsiniz de yaparsınız arkadaşlar. Tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.